Benim hocam başım bir de boynum hocam sabahtan beri ağrıyorum.
Soğuk almışsın abim, ondandır. Arabanın penceresini açık mı tutuyorsun?
Hocam dün biz sabaha kadar hocam bir yere oraya mıcır götürmüşüz. 8 kamyon. Kamyonlar çamura battı, yağmur yağdı, üstümüze yağdı. Sırılsıklam olduk sabaha kadar hocam. Sabah saat 7.30'da eve girdik. Ondan olabilir.
Bekle abim. Eşhedü en la ilahe illallah. Bekle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kontrol et bakayım abi. Başındaki ve boyundaki ağrı geçti mi?
Hocam %25 kaldı.
Bekle abim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Geçti mi abim şimdi?
Hocam Allah razı olsun hocam. Şu an bir şey hissetmiyorum. Geçti yani.
Tamam. Rabbim şifanı daim etsin abim. Senden de Rabbim.
Amin hocam.